Sahipsizler Azize Devran'ı Yavuz'un otelinde görünce güveni kırıldı. Cemo Yavuz'un ona dediklerinden ve babasını öcünü almak için Yavuz'u bıçaklayacak ama yine de ölmeyecek. Firuze Azize'nin gerçekleri görmesi için elinden geleni her şeyi yapacak. Azize Firuze'den şüpheleniyor. Firuze ise bu olayı kapatmak için Devran'ı hep suçlayacak. Cemo Devran'ın planlarını suya düşürecek. Necla Emrah'a yanaşarak abisinden intikamını alacak. Necla'nın iftiralarını mahalle görünce Necla hep saklanmak zorunda kalacak. Firuze Haşmet'i kandırıyor, Melis ise amcasının yaptığı işleri öğrendi. Necla kendini temize çıkartmak için Emrah'ı kullanacak. Zeliha gittikçe kendini kaybedecek. Yeni bölümü merakla bekleyeceğiz. Yeni bölüm geldikçe size bilgi aktarmaya devam edeceğiz ve bizi takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.